1,5 kilometre ilerimizde dayımızın çiftliği var. O da Simental, Sağmal Çiftliği ve ona ziyarete gidip geliyorduk sürekli. Geldiğimizde 3-5 gün kalıyorduk, 10 gün kalıyorduk. Ve ben oradaki sistemi gördüm. Hayalimdeki bir işti benim. Dediler ki Avrupa Birliği'nin IPARD'ın böyle bir desteği var. Ondan yararlan dediler bana. IPARD'a gittik. IPARD'a ilk gittiğimizde bizi çok iyi karşıladılar. Bize çok iyi anlattılar. Böyle böyle bir hibe olduğunu söyledik. Biz de bu işi yapmak istiyoruz dedik. IPARD'ın gerçek anlamda dürüst insanlara karşı yapacağı işti bence. IPARD çok titiz. Her şeyi dört dörtlük inceliyor. En ufak kelime hatasını bile kabul etmiyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin hibesinde bizim ilk gidip görüşmemizde %50 ile %65'ti o zaman. Ve benim aldığım hibe oranı %65. En yükseğini ben aldım. Neden ben aldım? Bizim olduğumuz köy dağlık alandı. Dağ köyüydü. %10 oradan aldım. %5 de 40 yaşın altı olduğum için aldım. %65 ben buradan hibe olarak yararlandım. %65'in haricinde biz KDV'de muafız. Kendi başımıza yapacağımız zaman 10 baş yapacaktık. Avrupa ile beraber 30 baş yaptık. Bu işe girmek isteyen insanlar var. Meraklı insanlar da var. Yapmak isteyen insanlar da var. Bence bu işi yaparken ilk başta şartlardan bir tanesi dürüst olmanız lazım. İlk önce kendinize karşı dürüst olun. Sonra kuruma karşı dürüst olun. Yapılabilecek hiçbir şey yoktur bence. IPARD desteklerinden dolayı Avrupa Birliği'ne, Tarım Bakanlığımıza ve kurumumuza bize böyle bir destek, böyle bir imkan, böyle bir fırsat verdikleri için teşekkür ederim.